Evet. Etlik civcivlerimizin ana kucağını temizledik. Bir haftadır üzerine samralarını dökmüşlerdi. Şöyle yaklaşık 1,5 metreye 60 santim genişliğinde ışıkları yanıyor. Şu şekilde dışarıdan görünümü. Talaşımızı atıyoruz. Şu şekilde. Talaş hem sıcak tutuyor hem talaşın üstünde daha rahat ediyorlar. Şu şekilde atıyoruz. Talaşın kokusu iyi oluyor civcivler için. Rahatça dolaşıyorlar. Uzanıyorlar talaşta. Az sonra serim işini tamamladıktan sonra şöyle civcivlerimizi içine yerleştireceğiz. Şu şekilde elimizde yayıyoruz. Olabildiğince kaba sermeye çalışıyoruz ki konforlu olsun. Çok mutlu oluyorlar yerler temizlenince. Sağlıklı büyüyorlar. Samralarını buna yaptılar mı zamanla kokuyor. Bu yapışıyor birbirine. Rahat edemiyorlar. İçeride ışık yandığı için buharlaşma oluyor. Buharlaşmayla kendi yaptıkları gübrelerinden sülfür gazı çıkarak rahatsız ediyor onları. Ama haftada bir temizlersek daha iyi oluyor onlar için. Evet. Şu an talaş serim işlemimiz tamam. Civcivlerimizi tek tek güzelce bırakacağız. Burada yaklaşık bir haftalık Ross 308'lerimiz var. Evet. Alıyoruz. Seviniyorlar şu an. Yerler temiz diye.
Güzelce incitmeden. Bunlar bir haftalık oldu yaklaşık. Geçen salı almıştım. Bugünle beraber bir haftalık oldular. Gece gündüz ışıkları yanıyor, yem yiyor bunlar. Birkaç tanesi zayıf kaldı fakat onlar da diğerlerini yakalayacaktır. Şu şekilde. Şu an bakıyorlar. Yeni yerleri temiz. 15 tane Ross 308 cinsi oluyor bu etlik civcivlerin. Evet. Şimdi böyle düz zeminde, aynı kartonun zemini gibi düz zeminde olursa ayakları zamanla çok açık kalıyor. Yürüyemiyor hayvanlar böyle. Felç gibi oluyorlar. Ama talaşta çok rahat geziniyorlar, mutlu oluyorlar. Sıcak tutuyor alttan. İyi oluyor bu civcivler için. Şimdi yemlerini koyacağım az sonra. Şu an yerleri hazır. Az sonra yemlerini bırakacağım. Yemlerini yiyip sularını içecekler. Yaklaşık yarım saat 45 dakika uyuyorlar. Ondan sonra tekrar yem yemeye başlıyor. Bunların özelliği bu. Etlik olması. O şekilde. Yine ilerleyen zamanda sizlerle gelişimlerini paylaşacağım. İyi akşamlar, iyi seyirler.